Sevgili dostlar merhaba. Çok kısa dolar bazlı haftalık grafikte BIST 100'e bakacağız. Öncesinde para politikası kurulu takvimiyle ilgili bilgi vermek istiyorum. Mesela yarın 14 Ağustos'ta enflasyon raporu var. Sabah 10.30'da diye biliyorum. Onun dışında para politikası kurulu toplantısı 11 Eylül'de var. 23 Ekim'de var. Fakat 7 Kasım'da yine enflasyon raporu ve sonrasında 28 Kasım'da finansal istikrar raporu var. Bu finansal istikrar raporu da şudur: beklenmedik durumlara karşı sen finansal istikrarını ne derece sağlayabileceksin? Ne bileyim, değil mi? Deprem ülkesiyiz mesela. Allah korusun yani çok büyük deprem olabilir. Yeni bir pandemi olabilir. Sorunlu bir coğrafyadasın. Değişik jeopolitik riskler olabilir vesaire yani. Böyle durumlara karşı senin finansal istikrarın ne kadar güvenli? Yabancı buna güvenebilir mi? 28 Kasım'da da finansal istikrar raporu var. Benim kişisel görüşüm Kasım ayına kadar, özellikle finansal istikrar raporuna kadar borsamızın bir şekilde kazandıracağı yönünde. Öyle düşünüyorum. Peki hangi şartlarda tası tarağı toplamanız lazım? 250 dolar gördüğünüz üzere burada bakın. Omuz baş omuzun boyun hizası. Şu direnci düşeni, yani omuz baş omuzda şu baş ve omuzu birleştiren şu düşen var ya, bak şimdi oraya tosladık işte. Zorlanmamızın sebebi o. Buradan tekrar gelir boyun hizasına 250 dolara ve kaybeder. İşte o zaman çıkmanız lazım, değil mi? Romantik takılmaya gerek yok. Peki bunun dışında ne gibi bir sıkıntı var? Mesela kama görüyorsunuz kırılım gelmiş. Götüreceği yer burası. Hala biz o senaryonun içinde miyiz? İçindeyiz. Yani kırıldıktan sonra cetvelle ölçmüşsün diye lap diye böyle düşecek hali yok ya. Ara yükselişlerle böyle böyle gelebilir mi? Vallahi gelebilir. Mesela omuz, baş, omuz. Boyun hizası kaybedilmişti. Ama grafiklerde bunlar olur. Boyun hizası kaybedilir. Tekrar boyun hizasının üzerine atar, kazanır orayı. Hatta omuzları bile hizalar. Sonrasında düşüşünü yapar. Yapabilir. Ama şimdi biz öyle kötü bir senaryoda değiliz. Peki şu zorlanma nereye kadar sürer? Mesela kamanın çatısını klonlayalım. Çatıyı klonladık. Şöyle aşağıya bırakalım. Bak şuradaki fitil temasını aldık. Şunları aldık, fitilleri aldık. Şurada kaldık. Yani zorlandığımız bölge. Şimdi şu düşen baş ağrıtıyor. Kamanın çatısını klonladık, koyduk. Değil mi? Şöyle yükselen bir paralel kanal düşünelim. Bunu kaybetmişiz biz. Ve tekrar kazanmaya çalışıyoruz. Kaybettiğimiz yeri kazanmaya çalışıyoruz.
Yani buraya belki tikler daha sert bir düşüş gelir. Bilemiyorum yani, benim de önümde sihirli küre yok. Sadece hem kendi aklıma yatanları hem de belki de sizin görmediğiniz bir anlatım şekliyle belki de sizin de aklınıza yatacak. Tehlike nedir? Gelir mesela hem Keltner kanallarında da bak çatı da burada yani. Keltner kanallarında orta bandı kırmışız değil mi? Çatıya gelebiliriz ama çatıya geleceğimiz yerde de az önce klonladığımız bak şu bant var. Hem çatı teması gelir hem de şu banda toslamış oluruz. Yaklaştık oraya. Ardından sert düşüş gelir mi? Olabilir. Olabilir yani. Ya da şu olabilir. Şu şekilde ilerleyebilir ki bu faiz indirimleriyle borsayı da götürmek istiyorlar. Daha güçlü bir ihtimal gibi. Geliriz efendim. 297 olur, 300 olur veya işte şuradaki omuzu da hizalayacaksak 310 bile olabilir yani. Buralar işte yani. 300 olur, 310 olur. Çok da nokta atışı düşünmemek lazım her şeyi. Şöyle belirginleştirelim. Buraya kadar gelebiliriz. Peki o zaman bize ne vermiş olur? Bak şurada şununla işaretleyelim. Şurada bir omuz var bak. Baş var. Şurada da bir omuz var. Şu boyun hizasına göre şurası daha yüksekte kalmış. Sonrasında şu yüksekliği Quasimodo, bullish Quasimodo şu yüksekliği almış. Buradan satışlar geliyor zaten. Acaba diyorum şimdi biz burayı şuradaki gibi bir boyun hizası olarak düşünürsek şurayı. Şurayı da bir bütün bir omuz olarak düşünürsek şöyle efendim. Bunlar benim bakış açılarım tabii. Siz benimle aynı şekilde olaya yaklaşmak zorunda değilsiniz. Herkes aynı şeyi anlatsa saçma olurdu zaten. Bunun rengini siyah yapalım. Burada da hali hazırda bir baş çalışması aşaması. Şuradayız artık yani. Ama buralarda ama zorlandık, ama kırdık falan buraya kadar geldik. Şurayı hizaladık yani. Değil mi? Ama burayı hizalar 310'dan ama 297'de satışlar bilemiyorum ama bir şekilde şuna benzer bir senaryo göreceksek, hani 300-310 gibi göreceksek, buradan bir geri çekilme ve devam hareketi göreceksek bu sefer de şu uzunluğu efendim, şu destek bulduğu 285, 290 gibi yani 310, 290 devam hareketi gibi göreceksek değil mi? Şöyle yapalım.
310'a kadar gittiğimizi düşünüyoruz. Şuraya bıraktığımızda işte 360, 361 yapabilir mi? Dolar bazında. Yapabilir. Olabilir. Peki 310'a kadar gitmez de daha sığ kalırsa, yani 297 gibi mesela, çünkü oralarda sonuçta direnç, yani şuralar var. İşte şuralar var. Kalırsa ne olur? O zaman da bize şu boyun hizasını hizalamış olur. Buradan belki bir omuz yapar. Bu sefer de bunun yüksekliğini alırız. Yani tobo vermiş olur. Klasik bir tobo vermiş olur. Bunlar yakın senaryolar olduğu için, çünkü bunların her biri direnç ya, buralara geldiğinde geri çekilir, toparlar falan. O zaman sağ omuz yapar. Hani zayıf ihtimaller değil, o yüzden belirtiyorum. O zaman da kırılım nereye gelir? İşte 364 yapar mesela. Yani olumlu bir senaryoda borsamızın 360, 364 gibi yapma potansiyeli var. Daha yukarı gidemez mi? Gidebilir. Harmonik yapılar devam edebilir. Ama daha ilerisini de konuşmak için çok erken. Biz bir 360'ı görelim. İşte 360'ı devam ettirmek istiyorsa o zaman deriz ki ya burada bir harmonik yapı var, işte onu anlatmaya başlarız. Ama şimdilik olumlu senaryodaki görüntü 360, 364 dolar bazında oralar görülecek gibi olumlu senaryoda. Peki olumsuz olursa iş burayı geçemez. 250'yi de kaybederse o zaman işte ben aldım uzun vadeciyim düşüncesini bir kenara bırakacaksın. Çıkacaksın. Neden? Çünkü bak şunu da biraz belirginleştirelim. Şuradan. Şöyle. Şimdi klonlayalım. Şöyle bir yere bırakalım. Şuradaki fitilin teması. Şuralar. Şimdi böyle bir düşen var burada. Okey. Bak şu çatıyı klonladığımızda yükseleni kaybetti ya. Şimdi bir düşen var burada. Bu düşende yoluna devam ediyor belki de. Sadece bu düşende biz bir çatı teması gördük belki de bak. Çatı 1, çatı 2, çatı 3. Şöyle yapabilir yani. O zaman işte kamanın götüreceği bölge mi dersin? Omuz baş omuzun götüreceği bölge mi dersin? Ben sadece zihnimden geçenleri anlatıyorum. Bak olumluyu da anlattım, olumsuzu da anlattım. Takipçi kasmaya da çalışmıyorum. Bunlar sizin aklınıza yatıyorsa ya olabilir bak böyle de olabilir diyorsan kendi içinden, o zaman ona göre tedbir alacaksın. Mesela 250 doları kaybettiğinde çıkacaksın yani.
Duygusal bağ kurmaya gerek yok hisse senetleriyle. Ama olumlu senaryoda da 360, 364 görülebilir. Hatta ben yani çalışmam sonucu 390-400 dolara kadar bu iş uzayabilir yani. Onu da teşhis ettim ama onu anlatmıyorum. Çünkü biz bir 360, 364 gibi görelim. Geri kalanı sonra anlatırım. Umarım aklınıza yatmıştır. Yine bir şeyler sormak isterseniz sorabilirsiniz. Yorumlar yapmayı, yayınları beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.